Merhaba arkadaşlar, bir Domates Gaming videosuyla daha karşınızdayız. Bugün e, sizin bayramınızı kutlamak için bu videoyu çekiyorum. Evet, bayramınızın, bayramınız kutlu olsun. Bayramınız mübarek olsun. E, ve böyle minik bir duyuru gibi olacak. E, şey, ne yapacağım? Hmm, bayramda topladığım paralarla Dead Rising iki hmm, ve onun gibi oyunları alacağım. Umarım eğlenirsiniz. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak, evet. Kendim Hitler gibi yapayım, bekle. Şurasın gari. Ne demek olduğunu hiç bilmiyorum Almancam. Sıfır denebilecek kadar kötü. Bir Ich bin Sarp'ı biliyorum o kadar. <laughs> Evet, e, bir sürü güzel oyun alacağım. Bayram paralarıyla. Topla paraları saç saç <laughs> filan. Ee, evet, bir sürü şey alacağım. Şu an ne yaptığım hakkında en ufak bir fikrim bile yok. Evet. Şunu çok seviyorum. Eski film gibi. Hepinize çok teşekkür ederim. Ee, epey bir izlenme olmuş. Abone, abonelerimiz de zamanla artacak diye düşünüyorum. Ee, bu arada bayramdan sonra iPhone altı ve e, galiba Canon'un bir kamera, evet, kamera şey kutu açılımını yapacağım. Sabır sabırla bekleyin. Bayramdan sonra gelecek. Yani bu ay içinde kesin gelecek de bayram, ya şu an bayram birinci gündeyiz. Şu an cumart cumartesi. Ee, bayramdan sonra kesinlikle gelecek. Ee, dediğim gibi bayramınız kutlu olsun, mübarek olsun. Beğendiyseniz abone olmayı ve like, like atmayı unutmayın. Ee, yorum yazın falan filan. Bu tip ne lan? Videoyu bitirmeden bir şunlara bakmak istiyorum. <laughs> Bu, bu ne lan? Bu. Çıksana. Hah.
Kafamı çarptım lan. Evet. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Dur olmadı. Evet, hepinizin bayramı kutlu olsun. Görüşmek üzere. Bye.
Oğlum bu roketçilerden geçilmiyor anasını satayım ya.
Ben size katılayım bir dakika.
Of manyak backstep.